Adım Mustafa Çetin, Antalyalıyım. Ee, yaklaşık yirmi iki senedir bu sektördeyiz. Ee, pırlanta ile ilgili e, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Halkımıza, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi insanlar için pırlanta artık günümüzde olmazsa olmazlardan bir tanesi oldu. E şimdi her evlenen çift artık pırlanta istiyor. E şimdi e, ama bu önceden öyle değildi. E şimdi artık e, altın biraz daha ikinci planda kaldı. E, pırlantanın ışıltısını insanlar kendisinde görmek istiyorlar. E, bu da bizi mutlu ediyor. E, sektörün e, geldiği nokta gerçekten çok iyi bir noktaya geldi pırlanta anlamında. E, yurt dışına falan e, ürünler gönderiyoruz. E, bu da bizi mutlu ediyor.
Hem ham hallerini hem de o hepimizin gözlerini kamaştıran pırlantanın biraz daha fazla böyle tarihini, değerini, geçmişini ben dinlemek istiyorum. Sizlerden, ekran başındaki izleyenlerimize sizler aktarın.
Şimdi bayanların olmazsa olmazından bir tanesi de pırlanta tek taştır. E, her bayan artık diyor ki bir tek taşım olsun istiyor. Biz de <laughs> biz de her bayana bir tek taşı olması için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Hem fiyat anlamında hem çeşit anlamında. Şimdi pırlanta sektörünü ve kuyum sektörünü yapmak için çok eski yıllarda küçüklükten yoğrulmak lazım. Çünkü pırlanta böyle sonradan bu işe girerekten yapılacak bir iş değil. Uzun yıllarınızı bu işe emek olarak sarf etmeniz lazım. İşte bunun çıraklık yılları var, ustalık yılları var. Bunları yapmak lazım. Biz, biz de pırlanta yirmi iki senemizi geçirdik. Ee, Antalyalıyım. Ee, uzun yıllardır bu sektördeyim. Ee, pırlanta işimiz bu. Başka hiçbir iş yapmadık. Yani bildiğimiz iş bu. Onun için de pırlanta sektörünü e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Bu sektörü en iyi şekilde icra eden bir isimsiniz. Yılların olan tecrübesiyle birlikte de sürdürmeye devam ediyorsunuz.